Hoş geldiniz canlarım, YouTube ailem, hoş geldiniz kanalıma. Bugün size musakka tarifiyle geldim arkadaşlar. Bugün menüde musakka var. Şöyle büyük büyük patlıcan almışım. Kıymamı kavurdum arkadaşlar. Hemen e, doğrayayım, tuzlu suya yatıracağım. Kurutup e, yağıma, ısıtmış olduğum yağıma e, patlıcanlarımı kızartmaya başlayacağım arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar, sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Ben çok şükür iyiyim arkadaşlar. Bunun yanına pirinç pilavı güzel gider ama pirinç pilavını da dün yaptım. Ee, meyhane pilavı yapabilirim arkadaşlar. Domateslice. Evet arkadaşlar. Pijama şeklinde soydum. Şöyle biraz aşağıya. Heh. Kuplarını ve arkalarını böyle alıyoruz arkadaşlar. Kafalarını. İri iri doğrayacağım biraz arkadaşlar. Ee, hem yağda piştikten sonra, kızardıktan sonra hem de fırına süreceğimiz için kaybolmasını istemiyorum canlarım. Şu kalınlıkta yeter herhalde diye düşünüyorum. Evet, bunları bir yandan tuzlu suya yatırayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Sizi durdurup durdurup şey yapıyorum ama buradan bahçemi beğenen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arkadaşlar <coughs> pardon. Bir şey açıklayayım arkadaşlar da. E, okumam olmadığı için bas konuştan yazıyorum ya. E, başlıkları yazabiliyor arkadaşlar. E, terastaki bahçemden e, domatesleri topluyorum diye yazdıydım. Ama o Giresun'daki bahçemden domateslerimi topluyorum yazmış. Düzeltemedik de arkadaşlar. Onu da bir açıklığa kavuşturalım dedim.
Evet canlarım. Ya bunları ben tuzlu suya baş ettikten sonra e, kağıt e, peçetelerinin e, suyunu aldıracağım arkadaşlar. Geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle borcamımın dibine de e, peçete seriyorum ki fazla yağlı olmaması için. Şu şekil arkadaşlar. Sizi şöyle geri kaldırayım. Ocağımın yanına getirdim çünkü. Evet, gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Zaten e, fazla kızartmıyoruz arkadaşlar. E, fırında da pişeceği için. Evet arkadaşlar. Patates de yapabilirsiniz arkadaşlar. Suyunu iyice kuruladıktan sonra yüzünüzde patlama gibi şey olmaz arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Meyhane pilavı yapacağız dedik arkadaşlar. Malzemelerini doğrayalım. Benim dolabım donduruyor arkadaşlar. Ee, yazın yazın gücü yetmedi, donduramadı da kışın donduruyor biraz arkadaşlar. Evet, biberlerimizi de çekirdeklerini de alıyoruz arkadaşlar.
Ben işimi hızlı yaparım arkadaşlar. Ee, dört beş çeşit yemeği bir arada yapabiliyorum. Kesmeyen bıçağla ben iş yapamam arkadaşlar. İlla ki bıçağımı bileyeceğim. Kafalarını alıyoruz arkadaşlar. Bugün yemeği saat şu anda bir buçuk arkadaşlar. Bugün yemeği biraz erken yapıyorum. Oğlum evde çünkü. İzinle. Evet, ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Yemeğimi ben bir bakayım arkadaşlar. İsterseniz beraber bakalım şöyle. Evet, bir tık daha pişsin arkadaşlar. Sizi şöyle geri yerime koyayım. Bıçağım olmadı arkadaşlar ya. Şu bıçağla mı yapsam ki? Bu güzel kesiyor.
Malzemesini sizler az doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Benim biraz ee, fazla doğrama alışkanlığım var arkadaşlar. Evet, domateslerimi de bitirdim. Şimdi şöyle büyük bir boy, bayağı bir büyük bir boy soğanım. Evet, soğanımı ince ince onu da doğrayalım arkadaşlar. Evet, tenceremizin içine soğanımızı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi meyhane pilavım için tenceremin altını yakıyorum. Su, sıvı yağını ilave ettim arkadaşlar. Şöyle içine de kaşığımızı, patlıcanlarımız da kızarıyor arkadaşlar. Şu şekil yağsı biraz şey etsin diye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yağsız damlayana kadar ben de öbürlerine ilave edeyim arkadaşlar. Patlıcanlarımın hepsini koyuyorum arkadaşlar. Hepsi birden kızarsın. Sizi biraz durdurayım, ortalığı top. Hemen sıçrıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım da burada kavruluyor. Biberimi de e, soğanımın üstüne ilave ediyorum arkadaşlar. İkisi bir sotelensin. Ben bulgur alıp geliyorum. Ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Yağ çok zararlı ama e, mecbur bundan yağ ile kızartıyoruz arkadaşlar. Damar tıkanıklığına, karaciğer yağlanmasına hep zarar arkadaşlar. Evet canlarım, şimdi e, yağımızı bu tarafa alalım. Benim bu ocağım hızlı olduğu için meyhane pilavını burada pişirelim. Evet canlarım, biberlerim lokum gibi kızardı. Kav yani kavruldu, sotelendi. Ee, şimdi domatesini ilave ediyorum. Domatesler de ne kadar güzel.
Oh arkadaşlar, şimdi e, bir buçuk tatlı kaşığı tuzu ilave ettim arkadaşlar. Sizi biraz daha durdurayım arkadaşlar. Bu kavrulsun. Evet arkadaşlar, domateslerim iyice kavruldu. Şimdi meyhane pilavımın e, bir çorba kasesi bulgurumu ilave ettim arkadaşlar. E, az bir şey daha ilave edeceğim. Şöyle bir, bir çay bardağı kadar daha. E, bizde pilav çok yeniyor arkadaşlar. E, özellikle bulgur pilavı. Bunu iyi kavuracağız arkadaşlar. İyice e, kavurmamız lazım. Kavururken de böyle domatesleri biraz daha bastıralım arkadaşlar. Tuzunu ilave ettik arkadaşlar. Lokantada pişen pilav arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, şimdi suyumu ilave ediyorum. Bulgurdan yukarı çıkması lazım arkadaşlar suyumuz. Evet, şimdi bunu kısık bir şekilde pişmeye bırakalım. Ee, musakkamıza geçelim. Evet arkadaşlar, altını e, kısıyoruz. Yavaş yavaş pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımı şöyle bir düzleyeyim arkadaşlar. Patlıcanlarım çok güzel oldu arkadaşlar.
Aramızda küçük küçük doğrayan arkadaşlar var. Ee, YouTube'da paylaşım yapıyorlar. Ee, patlıcanlar kaybolmuş arkadaşlar. Sizi yakından çekeyim, dur. Evet, şimdi biraz daha güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ne olduğunu görüyorsunuz en azından. Evet arkadaşlarım, böyle mecbur ellerimi kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Evet. Hepsini yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi kıymamı koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamı da şöyle koydum. Şimdi süslemesini yapıyorum arkadaşlar. üç adet yeşil biberim var. Bir adet de domates doğradım. Kıymam soğuktu arkadaşlar. Evet, şöyle süslememi de yapayım canlarım. Canım takipçilerim, ablalarım, kardeşlerim, abilerim, çocuklar. Evet arkadaşlar. Biberle de süslememi yaptım. Özellikle biber üstünden közlenince çok güzel oluyor arkadaşlar. Harika bir e, şey oluyor. Ha, arkadaşlar e, sarımsağı göstermeyi unuttum. Sarımsaklarımı da, sarımsaksız olmaz arkadaşlar musakka. Çok güzel e, lezzet veriyor arkadaşlar sarımsak. Sarımsağımı da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sarımsağımızı da şöyle, şöyle beş altı tane var. Ee, içine kömeceğim arkadaşlar. Yoksa e, sarımsağı üstünde durursa evin içine e, çok sarımsak koku veriyor arkadaşlar. Şöyle içine saklayın arkadaşlar. Hı. Sarımsak e, antibiyotiktir biliyorsunuz arkadaşlar. Hele de şu kış gününde sağlığımız için çok faydalıdır. Evet arkadaşlar, musakkamız maşallah harika oldu arkadaşlar. Hemen ben bunu fırına vereyim. Aa, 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 sosunu dökmeyi unuttum arkadaşlar. Çok pardon. Evet arkadaşlar, burada bir çorba kasesi salçalı sosumuz var arkadaşlar.
Şöyle biraz su daha almak istiyorum. Arkadaşlar tuzsuz olur belki. Şöyle biraz tuz eklemek istiyorum acanlarım. Hemen fırına vereyim, geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi fırınıma veriyorum. Altını da açtım. Şimdi e, pilavımıza bir bakalım arkadaşlar. Pilavımız nasıl olmuş arkadaşlarım? Şöyle bir, oo, çok güzel olmuş arkadaşlar. Işığımızı da yakalım bir. Benimki biraz fazla domatesli olmuş arkadaşlar. Ama şöyle karıştırınca kayboluyor. Lokantalarda bu kadar domates doğramazlar arkadaşlar. E, lokantada parayla satıyorlar arkadaşlar. Her şey kıymetli. Evimizde de kıymetli arkadaşlar da. Evimizde biraz daha zepse ağırlıklı oluyor tabii ki. Evet arkadaşlar, pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şimdi fırından getiriyorum. Tabii getirebilirsin. Arkadaşlar yemeğimin güzelliğini gördünüz mü? Çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Benim gibi güzel oldu arkadaşlar. Güzelim değil mi arkadaşlar? Önceden daha güzeldim arkadaşlar da. Ee, bayağı yaşlandım arkadaşlar. Hele de Konya'dan geleli çok yaşlandım arkadaşlar. Ee, WhatsApp resmim var, ona bakıyorum. Ee, elimizde e, yirmi üç senemiz Konya'da geçti. Ee, videolarımız var, resimlerimiz var. Hele de Ankara'dan yeni Ankara'ya yeni geldiğim resmim var arkadaşlar. Ee, çok güzeldim ama on senedir biraz çöktüm arkadaşlar. Evet, meyhane pilavım da pişti arkadaşlar. Lokantacı bir bayana sunum yapmak düşer değil mi arkadaşlar? Teşekkür ediyorum buradan.
Çalışmayı çok özledim arkadaşlar, buradan söyleyeyim. Çocuklar beni çalıştırmıyor. Ee, Zehra Hanım da acaba yer mi? Neyse, Zehra kalktı şimdi, söylerse ona göre koyalım arkadaşlar. Evet, şimdi yemeğimize geri dönüş yapalım. Şimdi sunumlarımızı yapalım arkadaşlar. Oğlumun en sevdiği yemek bu. Oğlum bugün izinli. Sizi de şöyle geriye mi koymuş, ileriye koymuşum arkadaşlar. Heh. Yine olmadı ki. Bu da fazla mı oldu? Biraz fazla oldu gibi. Ben az alacağım. Ben ee, tavuklu patlıcanı seviyorum arkadaşlar da. Şu e, közlenmiş domatesleri ben bir alayım, toplayayım. Domatese bayılıyorum arkadaşlar. Heh, ayıp olmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi sizi masama götüreyim. Şöyle arkadaşlar ya. Evet arkadaşlarım, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, hakkınızı helal edin. Yordum sizi. İnşallah sonuna kadar izlersiniz. Ee, boşuna lagaluga yapmıyorum, çene yapmıyorum. İçerik üretiyorum arkadaşlar. İçerik ne mi üretiyorum? Az önce gördünüz ama tekrardan masamı şeyle göstereyim. Musakka, meyhane pilavı, yanında yoğurdumuz, e, cin biberimiz, yeşil soğanımız, meyvemiz, e, şurada ekmeğimiz arkadaşlar. Dün pazardan aldım. Tandır ekmeği. E, yanında da şalgamımız. Daha ne olsun arkadaşlar. Allah bin bereket versin. Allah'ım e, he, olmayan herkese versin. E, benden daha e, bana vermesin Rabbim, olmayanlara versin diyorum arkadaşlar. E, Allah'ım aç muhtaç kimse kalmasın inşallah. E, Rabbim yardımcıları olsun onların da. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Dur kapanışımızı çiçeklerimizin yanında yapalım. Çiçeklerim çok güzel oldu arkadaşlar. Hele de şu cennet gülüm. Ee, şu çiçeğim de çok güzel arkadaşlar.
Çiçeklerim böyle arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bunu bayramda almıştık arkadaşlar. Bir akrabamızdan. Ee, böylelikle çiçeklerim çok güzel. Kışın nasıl olur bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Sabah izliyorsanız günaydın ve tünaydın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.